Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Üstümü başımı değiştirdim. Kahvaltımı da yaptım. Güzel bir kahvaltı yaptım. Bir önceki videoda izleyeceksiniz. Ondan sonra geldim yatak odasına. Nevresimi değiştirmekle işe başlamak istiyorum. Ee, ondan sonra da iş planımı yaptım. Sırayla işlerimi yapacağım. Hadi o zaman e, çok konuşmadan videoya geçelim. Süpürgemi kaptım, geldim. Şimdi e, yatağımı süpüreceğim. E, saç falan olmuş. Başlığın tozunu alacağım. Ondan sonra bu böyle e, dip köşe bir temizlik değil. Geçen hafta dip köşe temizliğimi yaptım. Ev temiz. Sadece böyle sil, süpür şeklinde. Hatta e, diyorum ya, kablolu süpürgeyi bile çıkartmadım. E, şarjlı süpürgeyle halledeceğim. Ortalığı toplayacağım. Çamaşırları e, cumartesi gününe bıraktım. Çünkü e, çamaşır günüm cumartesi günü. Evet. <laughs> Çamaşır günüm cumartesi günü. Cumartesi günü çamaşırları hallederim diye düşünüyorum. Şimdi başlayalım bakalım ee, süpürmeyle. Bu arada hafif haznem doluymuş. <laughs> Bakalım ne kadar e, toz çıkacak. E, en sevdiğim kısım orası benim. E, süpürdükçe hayretler içinde kalıyorum. Robot süpürgenin içi dolu, bu dolu. Diğer süpürge de doluyor. Anlamadım gitti. Hadi e, lafı çok uzatmayayım yine. Başlayalım. E, yaklaşık on on beş dakikada e, bir odayı bitirmeyi planlıyorum. Öyle hedefledim kendime. E, umarım <laughs> düşündüğüm gibi olur. Sonra tuvaleti banyoya geçeceğim. Oraları çamaşır suyuyla yıkayacağım. E, Nilhan odası çok kötü durumda. Orayla biraz uğraşmam lazım falan filan. Daha diyorum ya, ayıklamam gereken bir sürü şey var. Onları halledeceğim. Yani kafamda bir sürü iş planı var. Hepsi bugün olur mu bilmiyorum ama olduğu kadar artık.
Evet, buraya on beş yirmi dakika ayırmıştım. Hatta on dakikada <laughs> diyebilirim. Yani belirlediğim sürede çıktım buradan. Yerini süpürdüm, halılarını süpürdüm, tozlarını aldım, aynaları sildim. Ondan sonra bir yerini silmedim. Onun dışında her şeyi topladım. Ee, makyaj masamı da topladım şöyle. Yarın yine dağılır. Ondan sonracığıma şurada ütülenecekler var. Onlar da e, cumartesi günü diğer çamaşırlar yıkandığı zaman e, oradan kalkar diye düşünüyorum. Burayı temizledik. Şimdi buradan çıkıyorum. Işığını kapatalım. Camını kapısını açık bırakacağım ki havalansın. Böyle e, mis gibi kokuyu seviyorum. Oturma odasında falan bir şey yok. Sadece yerini süpüreceğim. Şimdi geldim, hızlıca bir kahve suyu koyayım dedim kendime. Kahvemi yapayım. Ondan sonra e, bir de süt tozundan vazgeçebilirsem çok iyi olacak arkadaşlar. Süt tozu gerçekten vazgeçilmezim. Gerçekten zararlı olduğunu da biliyorum. Kilo yaptığını da biliyorum. Ama vazgeçemiyorum. Çünkü ben e, Nescafe içmeyi çok seviyorum. Diğer kahveler bana böyle bir yavan geliyor. O yüzden de vazgeçemiyorum. Suyumuz da oldu. Hemen koyalım bakalım. Bu arada salatalık domates falan yedim ya sabah <laughs> kahvaltısında. Böyle içim kıyık kıyık hissediyorum. Kesinlikle aç değilim. Sonuna kadar tokum ama işte böyle şeyleri o yüzden sevmiyorum. Neyse, biraz sonra kefir vardı. Onunla da bir ara öğün yaparım. Bu kahve ne hiç bilmiyorum. Ara öğün mü, <laughs> ana öğün mü artık. Dediğim gibi içmeden kendime gelemiyorum. Çünkü çay da içmiyorum. Sabahları yeşil çay içtiğim için uyanamıyorum o yüzden. Zaten çok fazla işim kalmadı. Tuvalet, banyo, Nilhan'ın odası. Bir de koridorlarla mutfak yani. Sadece süpürülecek. Başka bir iş yok zaten. Ben kahvemi içtim, geldim. Şimdi Nilhan'ın nevresimlerini de değiştireceğim. Odasını topladım. Çok pisletiyor. Öyle böyle değil. Odasına bir de çöp kutusu koydum ama yine de her yere kalem açmış, boyamış, resimler yapmış. Yani şuraya bile resim yapmış. Ellerini, ayaklarını, her yerini boyuyor arkadaşlar.
Bir de yeni makas aldırmış babasına. Her yer kağıt kırpıydı. Onlarla uğraştım. Dolabın içinde düzenlemem lazım ama e, şu an o detaya girmeyeceğim. Hakan'ın dolabının içinde düzenlenmesi lazım. Sadece bugün dediğim gibi e, nevresim çıkacak, e, yerler süpürülecek. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Nevresimi de halledeyim, onunkini de. Ondan sonra bir de tozlarını alacağım. O kadar. Başka da bir şey yapmayacağım. Hızlanmam lazım. E, banyoya çamaşır suyu döktüm. E, onlar da şimdi şey bekliyor. Bakalım ee, Nilhan'ın şeylerini de hallettikten sonra şurası bir çamaşır yığını oldu gördüğünüz gibi. Acayip bir yığın oldu. Ee, olmadı nevresimleri bugün yıkayabilirim ya da yarın işten geldikten sonra yıkayabilirim, bilmiyorum. Orayı da bir ayıklayacağım, sepetlere dolduracağım. Bugün e, çamaşır işine girmek istemiyorum. Evet, Nilhan'ın nevresimlerini de değiştirdim. Tozları aldım. Süpürdüm odasında. Buradan da çıkıyorum. Hiçbir şey bırakmadım. Ortada nevresimi de jilet gibi yaptım böyle. Bakalım <laughs> akşama yine aynısı olacak. Güya çamaşır yıkamayacaktım. Sonradan dedim ki hafta sonuna iş kalmasın. Hava böyle sıcak ve rüzgarlıyken e, nevresimleri bari yıkayayım dedim. Şimdi nevresimleri attım ama e, bu deterjan haznesi acayip kirlenmiş. Öyle böyle değildi. Yalnız burası da fena halde. Şu an başka işlerim olduğu için onunla uğraşamayacağım. Şöyle temizledim, içine geldim. Hemen deterjanını da koyalım. Şurayı açayım da tıkanmasın. Deterjan şuranın içini çok kötü yapmış. Taş gibi olmuş. Yıllardır kullanıyorum. Böyle bir şey olmamış. Neden böyle oldu bilmiyorum. Şimdi hemen yumuşatıcıyı da koyalım. Bu arada bu yumuşatıcı acayip güzel kokuyor Viking'in. Beyaz olan o kadar iyi değil ama bu gayet iyi. Şimdi şöyle yapalım. kırk derecede kısaltalım süreyi. Her yerin bir temizlenmesi gerekiyor, işte böyle detay işlerim var. Evet, çamaşırlar da halloldu. Şimdi banyodan devam edeyim.
Şimdi yatak odasını bitirdim.
Muazzam bir oyuncu yönetimi.
Aa,
Yıldızlarla çalışıyor zaten.
Evet, yıldızlarla çalışıyor.
böyle yapınca açıldı.
İlk günden itibaren
Allah Allah.
İlk günden itibaren e,
<laughs> Böyle bir şey var mı?
kıymetli oyuncularla.
yıldızla
Bu arada bu televizyon benim aklıma alıyor. Böyle bazı akşamlar geliyorum. Kumanda uzaktayken ne oluyorsa bilmiyorum. Açılıyor kendi kendine. Yine öyle sandım ama bu sefer kumandaya kutular değmiş. Şimdi e, ben uzun zamandır rahat bir ayakkabı arayışındaydım. Ve bize Skechers ma- markasını arkadaşımız tavsiye etti. Bu ayakkabılardan e, onlarca denedim. <laughs> Ama en sonunda e, fiyatı birazcık fazla olduğu için ve ben e, tek bir ayakkabıyla yetinmediğim için e, böyle bir arayışa geçtim. Alsam mı almasam mı alsam mı almasam mı diye. Sonrasında dedim ki al hadi. E, sonuçta ayak önemli. Ben e, bazen bir ayakkabı almıştım. Hummel'dı galiba. O kadar kötü çıktı ki anlatamam. E, tırnaklarıma kadar acıtıyor. Ve e, yeni aldığım için de e, giymek zorundayım. Çöpe de atamıyorum. O şekilde ayaklarım mahvoluyor. Şimdi şöyle Skechers'ın e, şu tarz bir ayakkabısını aldım. Bunu çok öneriyorlar. Yani arkadaşım giyiyormuş. Önerdi, bütün ayak problemim bitti dedi. Bir tane böyle kendime aldım. Bu arada Skechers'ın e, kalıpları büyük. Ben normalde kırk numara giyiyorum. Ama bu otuz sekiz buçuk. Hatta e, ayak parmağım şurada bir yerde diyebilirim. Yani bu bile büyük. otuz sekizde ayağımı çok sıktım. Mağazada denedim diyorum ya, onlarca denedim. Siyahını mı alsam, beyazını mı alsam, grisini mi alsam diye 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 en sonunda böyle bir model buldum. Ve çok indirimli fiyata aldım. Hakan'a da e, başka bir model söylemiştik ama ona da aynı modelden gelmiş. Bakalım denesin, eğer olmazsa tekrar iadeye gidecek. Eğer beğenirse de bu kalır artık. Yine aynısı. Böyle onda gri. E, şimdi ben işleri yarıladım fakat o kadar çok havadan mıdır nedir bilmiyorum ama bir baş ağrısı oldu, anlatamam. Yani başım çok ağrıyor şu an ve e, böyle hafif hafif midem de bulanıyor. Belki de sabah yediğim işte salatalıktır, şudur budur, kahve içtim. Ondan sonra yeşil çay içtim. Onlardan biri yapmış da olabilir. Şöyle birazcık dinleneceğim. Saat bugün e, erken çünkü ben sabah on buçuk gibi falan e, kahvaltı işindeydim yani. Normalde on ikiye kadar yatıyorum izin günlerimde. Uyumasam bile yatakta geçiriyorum. Bugün erkenden kalktım, işlerime başladım. Birçoğunu da hallettim zaten. Sadece koridorlar e, halı fırçasıyla süpürülecek. Kenarlarını robot süpürge dün temizlemişti. Hatta oturma odası da temizdi ama Tyson bir yumak tüyünü bırakmış halının üstüne. O yüzden bir de kargo açtım buradan.
Bunları şimdi e, vestiyere götüreceğim. Ondan sonracığıma akşam Hakan gelince de denesin. Eğer e, memnun kalırsa o da göndermez diye düşünüyorum. Mutfağım toplu, e, yemeğim yok yalnız. E, tavuk göğsü almıştık dünden, tavuk sote yapacağım. Bir de mercimek çorbası düşünüyorum. Ay başım gerçekten çok ağrıyor. Konuşurken bile kendi sesime tahammülüm yok şu an. Birazcık dinleneyim, belki uyurum, onu da bilmiyorum. Sonrasında kaldığım yerden işlere devam edeceğim. Yine hasılattan hiçbir şey kaybetmemişiz. Bravo bize. Evin e, süpürülme işi bitti. Şimdi yemeğe geçeceğim. Mercimek çorbasıyla tavuk sote yapacağım. Hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Birazcık dinlendim. Böyle bir on beş yirmi dakika yattım. İyi gelmiş. Orada uyumuşum herhalde. Ondan sonra uyur uyanıktım. Şunu boşaltayım şimdi. Sonra da yemek işine geçeyim. Şimdi hemen e, ilk önce soğanları kavurdum. Sonra patatesleri kavurdum. Şimdi azıcık mercimeğini kavuracağım. Baharatını attım, tuzunu attım. Burada böyle kaynayacak. Suyunu da koyacağım şimdi. Hatta artık koyabilirim. Şöyle hazırlayalım hemen hızlı bir şekilde. Hava da iyice bozdu. Bu burada kaynaya dursun. Tabii şuradaki mercimekleri de aldıralım da. Nevresimler de yıkandı. Onları da buraya astım. Biraz önce güzel bir rüzgar vardı böyle. Havalı havalı kuruyordu. Biraz azaldı. Yine böyle bir saate falan kururlar. Şöyle ters yüz ediyorum zaten. Ee, nevresimleri kurutmaya attığım zaman benim beklemesi yoruyor. Bir de içlerinden çorap falan çıkıyor böyle. Hani Nihan'ın çorabının eşi mesela nevresimin içinden çıktı. Ee, <laughs> o yüzden böyle asmak istedim. Bir de benim makinem bin devirde ben çalıştırıyorum. Çok karıştırıyor. dokuz yüzde hiç denemedim aslında. sekiz yüz ya da dokuz yüzü bir denemem lazım. O yüzden e, mecburen ütülüyorum. Bu silkelenmiş hali yine de kırışık.
Tavuk soteye başlayacağım. Ama e, şöyle el rondosu almıştım ya. Ben onun soğan doğrayışını çok sevdim. Tam istediğim büyüklükte doğruyor. Elimde doğramayacağım. Hatta biberleri de deneyeceğim. Biber de güzel olursa onları da elimde doğramayacağım. Yani böyle bir karar <laughs> aldım biraz önce. Sadece tavuğu doğrarım. Ee, hemen onu da yapayım. Acıktım da.
Ee, kahveden sonra bir daha hiçbir şey yemedim. Kefir içecektim. Onu da canım istemedi. Midem kötü olunca. Başım hala ağrıyor. Ya havadan ağrıyor ya da hmm, bilmiyorum yani <laughs> neden ağrıdığını. Bir anda oldu. Hmm, midemin bulanması canımı sıktı. Midem bulanmasa gene bu kadar e, etkilenmezdim de. E, mide bulantısı kötü. Şu sert kısmını da alacağım. Hı. Tamamdır. Al, sarımsaklarımı da soyayım. Sonra bunları yıkayayım. Hoppala. Bunları da rondoya atacağım. Sarımsakları. Hatta dediğim gibi biberler de olursa çok iyi olur. Hatta başlamışken <laughs> şunları da temizleyeyim. Yıkayayım. Uğraşmayayım bir daha. Kapya da kışın çok kötü oluyor. Plastik gibi. Umarım artık tatları güzelleşmiştir. Tamam. Şimdi yıkayabilirim. Elektrikli rondomdan bile iyi çıktı bu. Gayet iyi kıyıyor. Geçen gün ne kıydım hatırlamıyorum ama güzeldi yani. Ay şöyle çekeyim de. Şöyle soğanı dörde böleceğim. İlk önce. Sarımsakları da atalım. Soğanı doğrayan biberi doğrar diye düşündüm. Ama yine de belli olmaz. Bir deneyeceğim. Ay elimdeki sular da fışkırdı. Evet, fena değil. Şunları da atabilirim. Daha şey olsun.
Şimdi çorbayı blenderdan geçirdim. O hazır. Tavuk da pişmek üzere, şöyle suyunu saldı. Ben genellikle yemekleri kendi suyuyla pişiriyorum. Öyle daha çok seviyorum. Yalnız kapaktan ne kadar su aktıysa şuralar battı. Onları da en son işim bitince e, hallederim. Sonrasında elde yıkanacakları elde yıkadım. Şu neymiş şurada? Neymiş ki bu? Bunu da çöpümüze atalım. Tamamdır. Bu akşam bir e, çöpler çıkacak herhalde. Bir bakayım şuraya da. Ne alemdeler. <laughs> Kürkümüz orada. Aslında bugün de bekleyebilir. Yarın çıkartırım. Bugün günlerden cuma. İşe gittim, geldim. Akşam yemeğimizi yedik. Ondan sonra dizimi izledim. Çekirdek keyfi falan yaptım. Şimdi geldim. Dışarıdaki ayakkabılığı boşalttım. Burada yıkanacak ayakkabıları ayırdım. Giymediklerimizi ayırdım falan filan. Yani öyle şeyler yaptım. Düzenlemeler. Bir kısmı yıkanacak. Nilhan'ın şu ayakkabıları yeni ama okulda parka çıkmışlar herhalde. Leş gibi olmuş. Hatta Nilhan'a yenilerde bir ayakkabı aldık. O ayakkabılar kirlenmesin diye okuldaki park için farklı bir ayakkabı gönderdim. <laughs> Anlayacağınız yeni ayakkabılar. Çünkü ne zaman bunları daha bir kere giydi, bu hale gelmişti. Yıkadım, bir daha giydi. Yine bu haldeydi. Üçüncü mü dördüncü yıkayışım olacak. Yine aynı halde. O yüzden Nilhan'ın küçülenlerini falan da ayıracağım. İyi durumda olanlarını işte vereceğim yine aynı şekilde. Kötü durumda olanlarını atacağım. Bu arada çantalarımı da eledim. En son elediklerimi de size gösteririm. Şimdi kendime şöyle bir su hazırladım. Böyle çamaşır sulu falan. Artık e, buradaki kışlık botlarımı falan kaldıracağım. Kışlık moddan çıktık. Ve e, burayı bir düzene sokacağım. Şöyle işte şurada botlarım var. Şurada Nilhan'ın ve benim botlarım var. Ondan sonra kışlık bot olanların hepsini e, yukarı taşıyacağım. Yani şurada bir düzenleme yapacağım. Zaten o uzun botların kutusu falan şurada. Hepsine bir e, ayar vereceğim. Burayı da böyle detaylı bir şekilde temizleyeceğim. Çamaşır sulu suyla. <laughs> Çamaşır sulu su. Velhasıl onlarla uğraşacağım. Nilhan'ın ayağına galiba şu da olmuyor. Geçenlerde sıkıyor demişti. Bir numarasına bakayım.
Bunda yine e, bir şeyler yapacağım işte. Buradan böyle bir çıkartmak istediklerim var. Yani şurayı bir ferahlatmak istiyorum. Günaydın, biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi e, dünden, dün geceden yarım kalan işlerimi bitirmeye geldim. Şimdi bu üç tane ayakkabıyı ayırdım. Bunlar elden gidecek. Daha fazla da ayırdım bu arada. Hiç kullanmadığım çantalar. Şu ev terliklerim geçenlerde böyle e, yırtıldı. Bunlar eleniyor. Bu çanta yepyeni görünüyor ama şuradan dökülmeye başlamış. O yüzden bu da gitti. Bunun bir şeyi yok ama e, kullanmıyorum. Bunu da eleyeceğim. Bunları düzgünce bir poşete koyacağım. Şunlar kötü durumda zaten. Bunları da eledim. Yani yaklaşık kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çanta evden gidecek. Sonra şu çizmelerim eskimişti. Bundan bu sene bir tane daha aldım. Bunlar yıkıyordum ben. Yıkamaktan harap oldular. Aslında çok seviyordum ama altları falan gitmiş durumda. İçleri de kötü durumda. Zaten şuraları da kırılmış. Buradan da bir çift ayakkabı. Şunlar Hakan'ın. İki çift. Üç, dört, beş çift de ayakkabı gidecek evden. Hatta biraz önce saydıklarımla daha fazla. Yani bu kadar evden eşya çıkmış oldu. Ee, ayakkabı konusunda elemeyi bitirdim. Evet, şöyle iki poşet evden elenecek eşya çıktı. Çok da rahatlıyorum <laughs> böyle oldukça. Vestleri de şu şekilde düzenledim. Üste e, uzun botlarımı falan koydum Hakan'ın botlarıyla. Sonra diğer botlarım. Sonra şuraya gözlük kılıflarımın e, hepsini getireceğim. E, bu kısım böyle ev terlikleriyle işte yazlık ayakkabılarım var. Şurada yeni aldığım ayakkabılar var. Çantaları buraya koyup koymama konusunda biraz kararsız kaldım. Koyarsam bile üste koymayı planlıyorum. Onları daha düzenlemedim. Ama burası da bu şekilde oldu. Burada yine e, kış, kullan, kışlıklardan başladım. Kullanmadığım ayakkabılara doğru geldim. Topuklu ayakkabılarım falan filan var. Burada da bir çantamla e, şey kaldı. Dün giydiğim bluzum. Onları daha toplarım. Yalnız ise bakar mısınız? Gerçi kapının önünü falan da sildim bununla ama yine de şey, bu arada temizlik yaparken <laughs> ojelerim çıktı. Onları da bir temizlemem lazım. Yine her zamanki gibi. Şu oda parfümlerini de nereye koyacağımı bilemedim. Bir onlara yer düşüneceğim. Bir onlar kaldı ortada o kadar. Bir de burayı işte silip süpürüp çıkacağım buradan da. Bu da bir cüzdanın içinden çıkan çöpler. Ee, İşte arkadaşlarımdan hatıra falan saklamışım. Ne diye saklamışım onları da bilmiyorum. Bunları da dün ayıkladım, cüzdan işlerini falan. Ee, bunlar da gidecek. Ha, e, Nilhan diyor ki anne evi niye bu kadar dağıttın?
Dün gece nasıl yorulduysam makyajımı temizlemeden yatmışım. Sabah da yüzümü yıkayınca dağıldı.
Sabah sekizde uyandım. Ee, ondan sonra ayakkabılar aklıma düştü. Bir tane ayakkabım vardı. Beyaz. Önleri sararmış. Neden sarardığını da bilmiyorum. Çamaşır suyu dökmek geldi. Pamukla bastırdım. Onlar da turuncu olmuş. İyice sararmış. Sonra internetten birkaç araştırma yaptım. Bu hidrojen peroksit saç boyalarının yanındaki oksidasyon kremi var ya. Onunla açıldığını söylüyorlar streçe sarıp. Neyse hemen sabah kalktım. O çamaşır suyuyla olanları temizledim. Ondan sonra fırçaladım. Çıkmadı o turunculuklar. Sonrasında bir de kendi ayakkabılarımı yapsam iyi. Hani onu çöpe atardım ama Hakan'ınkileri de yapmış bulundum. İkimizinki de aynı durumdaydı. Güya bugün işte sabah kalkıp sadece ayakkabı yıkayacaktım. Ondan sonra hidrojen peroksit <laughs> döktüm. Strece sardım. Biraz bekledim. Açılmış renkleri. Dedim iyi kurtarabileceğiz. Sonrasında e, onu da bir temizledim. Tekrar hidro, hidrojen peroksit döktüm. Strece sardım. Balkona koydum. Geri kalan ayakkabılar da ortadan kalksın diye onları yıkadım. Onlar şimdi balkonda kuruyor. Bugün de şansıma hava berbat. Berbat yani anlayacağınız. Ee, ne rüzgar var, ne güneş var. Böyle ne sıcak, biraz soğuk falan. Yani ayakkabı yıkadım ya. Neyse vestiyerin içinde de toplamış oldum. Şimdi hızlı bir şekilde bu dağıttıklarımı toplayıp haftalık çamaşırımı yıkamaya başlayacağım. Bu videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.